Merhaba arkadaşlar, benim adım Kerem ve yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün oynayacağım oyun ne? No More Room in Hell. Yeni bir oyun değil aslında. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölümüyle karşınızdayım diyeyim o zaman, daha düzgün bir şey olur. Serverda bir şey fark ettim. Sanırım mermiler sınırsız. O oyunu etkilerse özür dilerim. Belki videoyu da koymayabilirim ama çok etkileyeceğini sanmıyorum. Mermilerin de sınırsız olduğunu sanmıyorum aslında ama göreceğiz bakalım. Bu genelde uzun bir harita ama yani hile yapınca da bir zevki çıkmayacaktır. 4 kişiyiz. Çok garip isimli adamlar. Hadi gidelim. Ben şuradan hemen, çünkü onlar orada bütün silahları harcadıkları için ben şuradan hemen bir silah alacağım. Çünkü genelde burada adam gibi silahlar olur. Genelde. Evet, bugün yani bu sefer adam gibi silah yok. Çekil, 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 çekil. Bir saniye, neyden? V'den itiyorduk. Oo, bu balta çok fena. Hatta geçen o videoyu koymamıştım eminim. Yeterince eğlenceli olmadığı için ama bunu kullanmıştım ve bir kere de herkesin kafasını indiriyor. Çok güçlü bir silah. Neyse, artık oyuna geçeyim. Şimdi buradan ilerlememiz gerekiyor. X objektif. Tamam. Şey bulmamız, gaz bulmamız gerekiyor. Yani benzin. Ben benzin bulmuştum. Ya siktir git. Lan her bölümde o şerefsizler yüzünden ölmek zorunda mıyım ben? Çekil lan sen. Her bölümde o şerefsiz kadınlardan öl. Gel gel, öl ya, öl. Ya beni nasıl ısırıyor? Abi adamda pompalı var ya. Utan lan, utan. Oyundan çıktı zaten. Eyvah, şimdi bana dalacak. Olan bana olacak. Hayır. Hayır. Ah! Hayır. Oh tamam. Dur bir saniye. Tipe bak anasını satayım. Bak ya. Gel buraya. Piç. Gel buraya. Ya oyuna küfür ediyorum. Zombiye de küfür ediyorum ki. Tipe bak zaten. Bildiğin bütün canımı yaraladılar ya. Amma sinir oldum bir bilseniz. Bu da iki vurdu diye yoruluyor. Allah Allah. Tamam yeter, ben kaçıyorum buradan. Al gerizekalı. Tamam, buradan sakince gidebilirim. Canımı da göremiyorum, o da ayrı bir şey. Bakayım. Tamam, koşan zombilerden yok. Orada benzin vardı, ben gidip benzini mi alsam yoksa bu gerizekalılar bulabilecek mi? Bulacaklarını sanmıyorum.
Adam da pompalı almış, mermi almamış. O da ayrı bir konu.
I'm empty.
Bakayım. Evet, mermi falan yok. Aa. Oo. Oo, merhaba. Silah yeri varmış. Buraya daha önce gelmemiştim. Ya da hatırlamıyorum geldim. Büyük ihtimalle gelememiştim. Zaten gelmemişler buraya. Gelselerdi ölmüştü bu zombiler. Gelin lan. Pezevenkler. Bir saniye. Hangi mermi istiyorsun?
I'm maxed out.
Ha tamam, beyaz mermi istiyormuş. Bu arada başında söylediğim gibi bütün artık kenardaki işaretlerde gözüküyor. Ben diğer videolarda gösterememişim onları. Kaç mermi var?
I'm out.
Bitti mi? Zaten bitmese şaşarım. Gimme gimme gimme. Hı! Öl! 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 Siktir git. Küfür ettiriyorlar bana.
I'm topped off.
Nasıl lan? İyi tamam. Aha, pompalı. Mermisi. Sen neden yapıldın lan? Heh. Adama kaç keredir mermi sıkıyorum. Ha. Gel abi gel.
Do it, I'm out.
Sana da son bir tane sıkayım şöyle. Tipi kaymış zaten. Ver bakalım. Şu mermiyi de ver. Hadi geçmiş olsun. Ya da dur, sana değmez.
I'm out.
Sana değmez o. Painkiller hemen abi, hemen alıyorum. Bakayım işime yarayan.
I'm out of reload.
Lan. Lan.
One mag left.
Tamam, ben geçiyorum bir saniye. Aa, pistol var, alabiliyor muyum? Aa, alamıyorum. Lanet olsun. Bir saniye. O silah geçen bölümde hayatımı kurtarmıştı neredeyse. O yüzden mermi sayısına bakıp alacağım mı almayacağım mı diye bir karar veririm.
I'm down to half.
19. Her mermi bir tane öldürüyor desek. Bir saniye, şimdi hangi mermi olduğuna da bir bakayım. O uzun mermilerden. Uzun mermilerden var mı benim? <clears throat> Uzun mermi yok gibi gözüküyor. Ki yoktur yani. Bakayım. Her burada da yok. Pompalı mermisi de yok şimdi, o da var. Koskoca silah yerinde pompalı mermisi yok. İyi tamam. Umarım silah kullanacak kadar zora kalmam. Yalnız benim orada gördüğüm benzini kullanacaktık sanırsam. O yüzden ben o benzini almaya gideyim zaman kaybetmeden.
Zombi, oha. Oha. Abi ben sizi öldürmedim mi lan? Ha, kapı açılmış zaten. Oo! Güzel. Geç. Kapa kapıyı. Kapa kapı. Neredesiniz lan? Kaybolmuş herkes. Ben şuradan giriyorum. Artık iş yapacak bir şey kalmadı. Yoksa ağzımı yüzümü yiyecekler. Al bakayım. Burada adam gibi bir silah var mı? Tabii ki de yok. Pompalı var. O bir altıma yaramaz. Şuradan devam edeyim. Ha tamam bak, kestirmeymiş. Bir tek zombileri göremiyorum. O kötü bir şey. Üf, dur dur zaten orada. Gerizek. Wow, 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 wow. Abla. Ben kötü bir şey yaptığımı düşünüyorum. Öl! Öl! Çok fena söverdim. Hiç ölmüyor onlar zaten. Artık böyle bağırıyorum. Stres yap. Kaç buradan. Ben buradan şeye uğrayarak kaçarım. <gasps> Git! Öldün değil mi? Sırf onun için bütün mermi... <gasps> Aman tanrım! Jake! İsmine... Aa! Çık lan! Sak! Aha canlandım lan. Yay! Yine sinir yaptırdılar ya. Normalde bağırmam. Artık bağırmayayım. Oradan nasıl bağırdıysam artık böyle. O zamanki azgınlığım işte. Pardon arkadaşlar. Rahatsız olan varsa. Bir saniye lan, silah değil miydi bu? Ne oldu? Bunların hiçbirisi bir altıma yaramaz. At şunu da. At. At. Heh, at. Helal. Şimdi mermi ver bana. Bana yeter o. Bir de flashlight. Mermiyi de alırsak. Heh. Umarım ses patlama yapmıyordur. Bak hemen silahımı almış ya. Öldüm hemen hemen. Oha. Kaç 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 kaç. Orada hayatta kalmam imkansız. Tamam, buradan bir şekilde oraya gitmemiz gerekiyordu. Yani düğmeye basmamız gerekiyordu. Adam basmış düğmeye. Ha, buradan yol var. Tamam işte yol buradan değil miydi zaten? Ha, adam halletmiş işleri ya. Adam bizim umurunda değil zaten.
Bu ne? Bu işime yaramaz. Güzel. Colt.
I got 7 more.
Oh, çok güzel. Mermi de var. Çok güzel.
I've got 3 mags left.
Çok iyi oldu şu an bu. Hem flash ışık da var. Ye kürküm ye. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Peki.
I got 8 more.
Peki şimdi ben buradan nasıl çıkacağım?
I got 8 rounds.
Tamam. Bir saniye, gereksiz olan mermileri sallıyorum. 25 ver bakalım.
I got 8.
Ha bir saniye, bu işime yarıyormuş.
I got 8 more.
Tamam. İyi bakalım. Buna basmam gerekmiyor muydu? Adam da beni beklemeden zaten bildiğin şeye çıktı böyle.
I got 8.
Ne diyeyim, yolculuğa çıktı. Alın, bunu da alamıyorum. Walkie talkie bir altıma yaramaz, at gitsin. Ver bunu. Yine alamıyorum. Olsun, benim güvenli şeyim var. Flash aç aç. Boşu boşuna çıkartma. Abi adam. Nereye gidecektik hatırlamaya çalışıyorum da. Gel lan. Geri zekalı. Gel lan, sen de gel. Sik. Tamam. Küfür yok. Küfür yok.
4 more mags on me.
Ölme ölme, sakın burada ölmeyeyim. Ölmeyeyim de ne yapayım? Gidecek yeri hatırlamıyorum. O kadar vahim durumdayım.
I'm down to 4 magazines.
Tamamdır. Tam buradan olduğu olmadığı kesin. Ama şimdi o adam da haritayı biliyor.
I only got 4 mags.
Bana yolu gösterseydi var. Buradan değildir ya. Buradan olması saçma zaten. Yoksa bu kadar şey niye yapsın adam? Ama buradan da olamaz. Use the welder on the gate lock to open it. Tamam, bir yerde bir kilit varmış. Onu bir şekilde açacağız. Yani kilit olan bir yere gitmem lazım. Açıkça belirtti. Ya sikeceğim oyun seni. Bir it ya. Bir it. İt. Ha? Atar yaptırdı ya. Son iki videodur atar yapıyorum. Tamam, buradan değil. Buradan ya, tamam. Kim mermimi doldurayım hemen. F. Tamam, bunların arasından geçerim.
I'm down to 4 magazines.
Bunlar... Neredesin? Vur! Vur kaç, vur kaç, vur kaç. Enfeksiyon kapmadıysam ben neyim? Enfeksiyon kaptım. Ya bir de buradaymış ya.
I got 8 rounds.
Ha. Nerede lan? Ha. Gelmeyin lan.
Ha şöyle.
I got nothing left.
Ya tamam, benim orada şeyimmiş arkadaşlar. Benim orada bildiğiniz körlüğümmüş ya.
I only got 4 mags.
Bunu nasıl görmem ben? Çok çok özür dilerim. Boş boşuna bölümü uzattım. Ama ne yapalım. Ha yedik şimdi. Şey yaptığımız yerdir burası. Git lan dede. İyi güzel.
I'm down to 3 mags.
Beklediğimi koşma ha. Koşan sandım. Gelme. Çıkar şunu, çıkar şunu. Çıkar şunu. Helal, helal. Aferin. Adam nereye gitti? Adam bildiğin şey kaçmış Rusya'ya falan. Aa, burada Magnum var abi ya. İnsan biraz saygılı olur. Al şunu da. Bir silah bırakmam gerekecek. Bunu bırakayım. Magnum'da mermi 3 tane var.
3 and I'm out.
İyi tamam, daha kötü de olabilirdi. Ha manşet. Manşet neyse artık. Buna ihtiyacım yok. Şuna bir bakayım. Daha sağlam çünkü.
I'm rocking a full clip.
Bununla aynı mı bu? Değil. Hemen mermi dolduralım.
I got 2 mags and that's it.
Hemen şunları halledeyim o zaman. Oha. Bu silahı bitireceğim, diğer silahı alacağım. Çünkü diğer bu silaha artık ihtiyacım kalmayacak.
2 mags and I'm empty.
Bitti mi?
1 mag left.
Aa, ben tek kalmışım. Beklesinler artık. Yine tek, niye ben böyle tek kalıyorum Allah'ım ya.
Last mag, that's it.
Al. Gitti. At şunu. Mermi bakayım.
I'm topped off.
Çok güzel. Piggy yüzünden göremedim kaç mermi olduğumu.
I'm rocking a full clip.
Ha, 16, 17 tamam. Yeter artar. Şimdi aşağı ineceğimi biliyorum buradan. Çünkü yer altından gideceğimi hatırlıyorum. Çünkü en kolay oradan git diyor. Gel bakayım. Burada ölmüştüm ben. O yüzden burada dikkat edeyim. Tamam. Böyle vurmanın hiç anlamı yok yani. Direkt hızlıca vurunca zaten aynı etki. Şu baltayı kullanacağım. Suyun içine girince can gidiyor bu arada. Onu da söyledim. Ve 4 tane birden. Öl bakayım. Sen de öl. Arkadan geliyorlar mı? Hayır. Çabuk ol. Sen de öl bakayım. Güzel. Sağ soldan zombi gelebilir ki gelmedi. Bir git lan. Burada bir amca var. Öl bakayım. Çok güzel, bir kere de öldü. Onlar zaten beni takip etmez. Uğraşmazlar bile. Çünkü bir durumdan sonra böyle pes ediyorlar.
Orada çok zombi var. Benim hemen birkaç mermi acılamam lazım. Ha güzel. First aid kit. Şu an sadece bir silahım var.
I'm maxed out.
Ve kullanmam gerekecek. Bu silah biraz daha kötü alıyormuş. Gel lan buraya.
I only got one mag.
Ha, tamam. Sakin şimdi, sakin. Atar yok. Şu gerizekalıya vurayım da öldürecek. Ölürsem bundan öleceğim zaten. Öyle bir şey bu. Bu zombi tipi. İkisi de yan yana geliyor. Heh. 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 Ben de oradan gitmeyeyim şimdi, gerizekalı gibi öleceğiz. Hı. Aa, hayır hayır hayır. En son isteyeceğim şey canımın gitmesi. Kafanın üstüne vurursa bu arada. Duymuştum ki şeyde, anlatım videosunda, yani modu yapanların videosunda kafanın üstüne vurursan daha çok damage atıyor falan diyor. Ki ıskalama riski daha çok olduğu için. Gel buraya, koşuyor muydu o? Koşuyorsa hemen. Mecburen. Kaç kaç kaç. Bu silahtan daha adam gibi gözüküyor da daha kötü vuruyormuş ya.
I only got one mag.
Bu arada böyle belirli bir noktaya geldiğimde arkadaşlar geri geliyor yani. Yanımdakiler. Yani next objective deyince yanıma gelecekler. Tabii ona ben gidebilecek miyim, o var. Lan öldün lan insaf. Aa, orada bir alet vardı, ben onu almadım. O aletle açacaktım orayı. Ta geriye gidemem şimdi. Öldürürüm ya. Geriye gitmeye kalkarsam. Hadi git, hadi git, hadi, artık ölmüyorum ben sana. Aa bak ama şimdi bu şerefsizliğin önde gidin. Önde şerefsizliğin önde. Neyse, cümle kuramadım. Heyecandan, adrenalinden.
I only got one mag.
Oo abi. Git lan. Mermi de bitmiş. Gel buraya. Ya. İkisini de kullandım. Oha, can yerine geldi. Güzel. Orada bir kapı vardı, onu açmam lazım. Bari ölmeden açayım da bir boka yarayayım böyle. Ama onu açmak için şey lazım, böyle eritici bir alet vardı. O da bende yok şu an.
Neyse. Belki bulurum. Aynen öyle. Buna yetmek için bir şey lazım bana. Ah, silah.
I'm empty.
İnsan bari mermi bırakır. Heh. Ha güzel, flashlight'ım da yok.
No more mags.
Bir şey olmasın lütfen, bir şey olmasın lütfen. Çok güzel. Oo! Piç. Bu da ibne. Bakayım. İkisini niye attın gerizekalı?
One load and I'm empty.
Ha güzel. İşime yaramıyor. Bu bir bok işime yaramıyor. Al şu mermiyi. Lütfen görebildiğimi söyle. Lütfen yeterince görme yeteneğim var. Mermi lütfen, mermi olduğunu söyle.
I got 6 rounds.
Mermi de var. Ama o alet hala yok. Ne atacağım? Hiçbir fikrim yok. Öleceğim galiba. %90 ihtimalle. Kendim ihtimal koyuyorum. Aha şurada bir şey olabilir. Buradan gelmiştim zaten değil mi? Ya burada yoksa ben bulamam ki. En geride vardı bir tane. Oraya gitmek de ölüm demek zaten. Geri dönene kadar enfeksiyon kapacağım. Öleceğim. Şurada ha painkiller varmış. Çok güzel. Alamıyor muyum? Niye alamıyorum? Kullanmıyorum zaten. Ver bakayım şimdi ben. Lütfen hadi alet yok mu ya? Hadi bakalım. Yine geri gidiyorum. Git lan. O bunların hepsi respawn olmuş. Geri doğmuşlar yani. Yes. Oh sakin. Tamam. 5 mermi var.
I got 5 rounds left.
Hala bir kazanma yani ölmeme olasılığım var. Hala bir umut var insanlık için. Umarım o zombiler de orada kalmamıştır. Beni böyle ordu gibi takip edenler vardı da.
I got 5 left.
Burada bir şey yok. Geç gitsin. Burada hayvan gibi zombi bekliyordum ki varmış. Ama en azından o koşan çocuklardan yok. Sinirimi bozuyorlar. Abi! Ah! Ha. Git. Eyvah. Tamam. Şimdi Walking Dead'e bağladık. Öl öl öl. Ha güzel, öldüler bunlar. Ölürler. Arkadan gelmiyor. Oh geliyorlar. Yedim ben. Ayvayı yedim. Gel bakayım. Ha güzel. Uzaklaş. Yakına gelmeyin. Yorulma. Yorulma, yorulacak zaman değil bu. Yorulacak en son zaman hatta.
Hadi bunu da öldür. Hadi bunu da öldür. Bitiyor iş. Öldür. Gerizekalı öldür. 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 <gasps> Tamam. Tamam tamam. Aa, siktir. Ya siken ya. Lol deme lan seni ananı sik.